Saygısızlık olmasın oturmak istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım sizin karşınızda. İzin veriyorsanız oturmak istiyorum. Her ne kadar sesi güzel olanın sanatçı olamayacağı gibi, kalemi güzel olanın da iyi şiir okuyamayacağı gibi, ben çok iyi şiir okuduğumu söyleyemem. Ama iyi yazdığım konusundaysa bunun e, şeyi ben değilim. Ancak okuyucu arkadaşlar buna karar verir. O yüzden çok iyi okuyamıyorum. Şimdiden affınızı isteyeceğim. <clears throat> Çığlık. Şimdi kendi içime, kabuğuma çekilirken çığlık olan adın, pimi çekilmiş sevdam içimde patlıyor. Gözleri petrol mavisi, bir yanı Kürt, bir yanı Türk olan adın. Uzak tarafın Türk, özlem tarafın hep Kürt. Sende olmayı istemekse sessiz, sahipsiz çığlık. Bin yıllık susamışlığa çare tenin uzak. Her özlem vuruluyor kendi içinde, faili meçhul biçimde. Şah damarı kesilmiş aşkın, ensesine kurşun sıkılmış anıların. Hani sağır gece, yani haykırsan dili kesilmiş çığlık. Bir yanın Erzurum, Ermeni rivayeti ve Kürt'ten armağan aldığın ağacı kan ile sulanmış dilsiz kaval, yapanın satan tarafından vurulduğu kardeş ihaneti, tam da sabah ezanına çeyrek kala. Beyaz yakalılar yalanlar ürettikçe bilimsel laboratuvarlarda, sana kurban olan ise benim bütün istila edilmiş coğrafyalarda. Annemden selam getirdim sana, heybemde hastalıklara derman otlarla, dağlardan toplanmış en temiz dualarla, şifası kalbinde, kederi yasaklı, şimdi sen oldun ona evlat acısı. Kavruluyor her sabah esmer tenim ağrıda, ruhum çığlık iken Ege'de. Bu akşam seni görmeli, seni yaşamalıyım. Zülüflerinde akmalıyım, parmaklarınla Kürtçe bir şarkı yazmalıyım. Tüm yasaklar anlamsızlaşsın diye hain gecelerden hesap sormalıyım bin yıllık öfkemle. Kırmızının iki anlamı vardır düşlerimde sevgilim. Biri kalbinin anlamı, öteki anlamlandıramadığın kandan zulüm. İçimde yumruk gibisin teni benlim, saçları güneşten armağan, gülüşü yangından.
Düşlerimde gölge sevgilim, dokun ruhuma şefkat ile, dokun çığlık ile. Şimdi sana varamazsam bu kent öksüzleşir, sabahı zehire bürünür tüm balıkçıların, uyan. Rast gitmez işi seyyar satıcıların, uyan. Avuç içiyle dokunayım yüzüne, rengi annemden bana armağan çığlık ile. Sol yanım hep ağrı, ağır yenilgilerden armağan. İmgesi çığlık olan bir ben, kimliğinde yasaklı harfi bulunmayan bir sen. Hani bir bilsen. Mitolojik bir anlamdır Mardin tüm Avrupalı düşlerde. Kalorisi düşük yoksulluk sofrasıdır Siirt. Düşmanım olsa bile intikam istemem istilacıların elinden. Çünkü uzak gibi görünen her zulüm anlamadığın dillerden misafir olur sana. Üstelik sen Türkçe derken Kürtçe kıvılcımlar yakar yüreğini. Alnımda taze bir selviken her gün sevdam, her bahar aşk yelidir Muş Ovası'nda. Dört mevsim zulümdür Dersim'de, tüm magazinel deyimler anlamsızdır Hakkari'de. Bozkır kuşanıp geldim sana, yani Batman'da intihardır sana olan sevdam. Annem gibi avuç içiyle dokunuyorum her kaybettiğim sevgiye. Rengim Kürtçe, imgem Türkçe iken gramersiz acılar yaşıyorum umut yolculuklarımda. Aksakallı ölüm müjdesi oluyorum Nusaybin'de. Ağlasam Diyarbakır oluyorsun yoksulluğumda ki her ağlama yankısız çığlıktır Van'da. Evcil hüzünlerimden arta kalan gözlerime sürmesin. Yosun kokmalıyım bu gece sana. Bozkırlardan gelme özümle kehribar şafaklar armağan etmeliyim içimdeki çocuğa. Uyan. Sana varamazsam kendimden uzaklaşırım. Uyan. Teşekkür ederim. Spas.
Gava ku tu çû dest pê kir, dest pê kir payîza min. Gava ku tu çû dest pê kir, dest pê kir payîza min.